Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte olduğundan daha değişik bir karakter yapacağız. Yani tasarlayacağız, yapacağız demeyeyim. Umarım videomu beğenirsiniz. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. İlk önce Luca'dan başlamak istiyorum. Ben buna Luca diyorum çünkü me, e, Uğur Böceği ile Kara Kedi'deki Luca'ya çok benziyor. İsmine Luca koydum zaten. Bu da Marinette. Çok benzemiyor Marinette'e ama ben Marinette diyorum ona. Diğerlerine isim koymadım. Onlar e, kendilerinden isimler var işte. Şimdi olduğundan daha değişik bir karaktere hazır mısınız? Evet. Şimdi ilk önce gözle, sanırım saçla başlayacağım. Ona göre bir göz yapacağım. İlk önce e, yine mavili siyahlı kalmasını tercih ediyorum. Çünkü Luca e, o yani. Güzel bir şeyler arıyorum. Umarım bulabilirim. Bu kara kedinin saçına benziyor birazcık. Bunu yapmak istemiyorum. Şöyle bunu yapalım. Şu an yüzüne baktığımızda bir Harry Potter gibi. Harry Potter. Evet. Yine mavili siyahlı kalsın mı acaba? Aynen ya. Ya yok. Bence olduğundan daha değişik bir karakter yaptığımıza göre siyahlı falan bir kalmasın yani. Başka sarı mı olsun acaba? Sarı papatya gibi. Hmm, ne koyalım saç rengine? Bu bence müthiş. Ama biz şimdi bunu nasıl yapacağız? Onu bilmiyorum. Bunu sanırım değiştiremeyeceğiz. Onlarda işte bunlar var. Buralardan. Eldiven falan takmış arkadaşlar. Ya ben bu karakterde mi yapsam, o karakterde mi yapsam? Ee, hadi ya şu bütün karakterler arasında bir tane seçim yapalım. Ben hmm, ona kadar sayacağım hangi çıkarsa. Bu arada burada kaç karakter var? iki, dört, altı, sekiz. Tam sekiz karakter var. O zaman bir, iki, Luca'dan başlıyorum bu arada. Ondan sonra Kinan. Ee, artık nasıl okunuyor bilmiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu çıktı arkadaşlar.
Aslında bu çok güzel bir karakter. Bunu bozmak istemezdim ama bozacağım. Bu arada ben bu karakteri de şey diyorum. Neydi ismim? Chloe. Onları çok seviyorum. Uğur Böceği ile Kara Kedi'yi. Hatta bir ara onların şeylerini izliyordum. Böyle onların şarkısıyla troll yapıyorlardı. O videolardan ben de çekeceğim. Birazcık büyüyeyim de. Hem o zaman bayağı bir arkadaşım olur. Şu an arkadaşım yok çünkü dışarıdan. Ya bütün arkadaşlar bana, bana zaten küsüyorlar. Neden? Yani nedenle neden sürekli bana küsüyorlar. Beni satıyorlar ya da. Bu durumu pek sevmiyorum. Heh. Şimdi arkadaşlar ilk önce saçla başlayalım. Bu saçlar çok güzel. Özellikle de bu ya. Bakayım diğerlerine. <clears throat> Bu da çok güzel ama bunu pek sevmedim. Bu da önceki karakterde yaptığımız nette. Ama bu sefer farklı bir ıı, karakter yaptığımız için şunu seçeceğim arkadaşlar. Bunu mu seçeyim? Aynen bunu seçeceğim arkadaşlar. Şu an bu işlem tamamlandı. Evet, şu an bu işlem tamamlandı arkadaşlar. Ha arkadaşlar ben anladım. Şu şekildeymiş. Durun göstereyim. Hatta ben şu an bunu pembe yapmak istiyorum. Ay sadece bu kısmında mıymış lan? Neyse ben orayı da beyaz yapacağım. Ya nasıl ya? Beyaz nerede?